Herkese yeniden merhaba. Öncelikle hepinize güzel yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Abone olanlara da çok teşekkür ediyorum. Ve beğeniler biraz az. Lütfen e, olsa da olmasa da beğenin. E, bir emek var son, sonuç olarak. Sizin için dualar araştırıyorum ben de. Dediğim gibi e, birkaç kaynak kitabım var. Yine internetten ya da sevdiğim, kıymet verdiğim, düşüncelerini önemsediğim çok kıymetli hoca arkadaşlarım var. Onlardan bana söylenen, onlar tarafından bana söylenen duaları, kendi üzerimde denemiş olduğum, kendim yapmış olduğum duaları herkes faydalansın diye paylaşıyorum. Sizden de beğeni istiyorum. Ee, muhtemelen duası kabul olmayanlar beğenmeme tuşuna basıyorlar. Canları sağ olsun. Ama şöyle söyleyeyim, bir dua ile her şeyin olması da mümkün. Bir dua ile e, olmayıp birkaç dua, daha kuvvetli dualarla da bazen bazı şeyler olabilir. Biz dileğimizi, niyetimizi Rabbime iletiyoruz dualar ile. O da e, bizim hakkımızda hayırlısını her zaman doğru zamanda nasip etsin inşallah. Bugün paylaşacağım duada e, yazıda da gördüğünüz gibi sevdiğiniz kişinin ya da görüştüğünüz kişinin ya da aranızın limoni olduğu kişinin ya da eşinizin, sevgilinizin, nişanlınızın, e, hani demişsiniz üçüncü kişileri aradan çıkartalım ya da aşkımdan yansın tutuşsun, bana daha çok ilgi göstersin falan diyenler var. İşte onun için etkili ve kısa sürede etkisini gösteren bir dua paylaşacağım sizinle. Bunu çok kıymet verdiğim, e, gerçekten ilmine ve bilgisine güvenmiş olduğum hoca bir arkadaşım benim için çok yaptı. Ben de kendim e, yaptım, kendim de yaptım, öyle söyleyeyim. E, ve etkisini gördüm mü? Evet. İlgisi azalan bir kişiyi kendinize döndürmek için e, ya da aranızda sıcaklığı yapmanız için, onun içine ateş düşüp sizden başkasını düşünmemesi için yapılan bir dua. E, öyle söyleyeyim. E, bana da bu şekilde aktarıldı e, ve ben de yaptım. Benim için de yapıldı e, ve çok etkisini gördüm. Yani bunu illa siz yapmak zorunda değilsiniz. Ben başka arkadaşlarım için de yaptım. Arkadaşım dedi ki işte erkek arkadaşımla aram bozuk. Dedim seni çok sevsin ister misin? İşte biraz ilgi ister misin, emin misin? Ve onun çok yarım saatimi aldı almadı. Gerçekten de onun niyetini, onun niyetiyle ben bunu onun için de yaptım.
Ve mutlu olması beni de mutlu etti. Ee, her seferinde duaların ne zaman yapılacağını e, ya da saatinin fark edip fark etmediğini soruyorsunuz. Ya da hmm, ne soruyorsunuz en çok? E, saat, e, gün, bunları soruyorsunuz. Öyle bir şey varsa ben ekstradan belirtiyorum şu gün yapılacak diye. En son paylaştığım çevirgel duasından bir tanesi özellikle cuma günü yapılması gerekiyordu. Ya da kaç kez yapılması gerekiyor derseniz, e, bazıları bir kez, e, yani yine bazıları yedi gün yapılıyor ya da üç gün yapılıyor, üç kez yapılıyor. Bunları mutlaka duada paylaşıyorum. Ya bir kere yapayım, tamam daha bitti yapmayayım diye bir şey yok. Olana kadar yapın. Yani olana kadar yapabilirsiniz. Oldukça basit. E, yani tekrar tekrar yapılmasında bir sakınca yok. Yani dua etmenin, sure okumanın herhangi bir e, sakıncası kesinlikle olmayacaktır. Bazen eğer kişi sizin helaliniz değilse olmaz. Bazen sizin için hayırlı değilse olmaz. Bazen yaparken e, farklı şeylere odaklanırsanız, ortamda ses gürültü varsa, duanızı içten edemezseniz ya da zaten olmayacak ama yapayım zihniyetiyle yaparsanız maalesef dualarınız kabul olmayabilir. Yani olmaması e, halinde ümitsizliğe kapılmayın. E, zaten şöyle bir e, şey var. Bir duanın, dileğin ya da yapılmış olan bir şeyin olması için yirmi bir gün aslında beklenir. İşte on beş dakikada olacak, yarım saatte olacak. Ee, bazı dualar evet çok kuvvetli ve sizin içtenliğiniz, içtenliğinizle de alakalı. O yüzden umarım herkesin gönlündeki tüm güzellikler olur. Ama kesinlikle ümitsizliğe kapılmayın. Ee, kesinlikle e, yapmıyorum artık diye isyan etmeyin. Her seferinde bir başka dua ile deneyin. Eğer gerçekten karşınızdaki yaptığınız kişi bunu hak ediyorsa ve bazen işte pişman olsun istiyoruz. E, aşkınızdan yansın, tutuşsun istiyorsunuz. Ben de biliyorum. Ve size geri dönsün e, ve ben onu bırakayım, ben onu terk edeyim düşüncesinde oluyorsunuz. İşte onlardan bir tanesi yine. Bunun için şöyle bir malzeme gerekiyor. Hemen şurada gösteriyorum. Bakınız, hani annelerimizin turşu yaparken kullandığı bakkallarda ve marketlerde bulabileceğiniz turşu tuz diye geçiyor. Yani bu kalın tuz, görüyorsunuz bu şekilde. E, bu tuzdan alacaksınız ve e, bir avuç yeterli. Avcunuzun içine alacaksınız. Ben şu anda bir kabın içine koydum. Avcunuzun içinde olması önemli. Öyle söyleyeyim size. E, ben şu anda avcumun içine alsam mı? Almıyorum. E, avcunuzun içine alacaksınız. Artık ne kadar sığarsa. Avcunuzun içine aldığınız bu kaya tuzunun üzerine yüz bir defa Kevser suresini okuyacaksınız. Avcunuzun içine aldığınız kaya tuzuna sağ ya da sol avuç fark etmez. Ya da ikisi bir beraber fark etmez. Yani elinizde olması gerekiyor tuzun. Tuzu elinize alacaksınız ve tuzun üzerine yüz bir Kevser suresi okuyacaksınız ve üfleyeceksiniz. yüz bir Kevser suresini okuduktan sonra tuzu alıyorsunuz avcunuzun içinden bir tavaya koyuyorsunuz ve tavada tuzu yakıyorsunuz. Tuzu yakarken ne kadar yakacağım? Bir yirmi dakika, en az yirmi dakika tuz tavada duracak. Ara ara sallayabilirsiniz. Ee, hani ama kaşıkla falan karıştırmayın, öyle söyleyeyim ben size. Ve çat çut, çatır çutur böyle tuzdan dışarıya tuz parçaları fırlayacak. Bu normal, işte aşkından yansın tutuşsun diyorsun ya. İşte aşkından yan, yanıp tutuştuğunu, e, burada zaten gö- görmüş olacaksınız. Ve bir zaman sonra etkisini de, e, göreceksiniz. Çünkü onun size karşı olan ilgisi, alakası, e, farklılaşacak, sizi arayacak, e, daha ilgili olacak. Sevgisini bir şekilde, hiç olmadığı şekilde size gösterecek. Ben yaşadım. E, ben yaşadım bunu. Gerçekten bunun için, e, sizin de bundan faydalanmanızı istedim. Mesela ben, e, aramız bozuk olduğu zaman diyordum ki, e, bunu, bu duayı bana öğreten kişiye ben müsait değilim, yapamıyorum. Benim için yapar mısın diyordum ve o benim için yapıyordu. Ve inanın bana birkaç saat geçmeden, e, dediğim gibi gerçekten de bana karşı olan ilgisini, alakasının arttığını görüyordum. Sizin de bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Tekrar söylüyorum hazırsanız. Tuz, kalın turşuluk, turşuda kullandığımız tuz. Bakkalda, markette bulabileceğiniz tuz oluyor. Bir avuç tuz yeterli ve sürekli de yapabilirsiniz. Her gün de yapabilirsiniz, haftada bir de yapabilirsiniz. Bu size kalmış ve niyetinizi ediyorsunuz. Diyorsunuz ki içinizden geldiği şekilde işte benim için yansın, tutuşsun, beni özlesin, aşkımdan yansın, tutuşsun, beni arasın, bana gelsin, beni özlesin, mesaj atsın. İstediğinizi söyledikten sonra avcunuzdaki tuzun üzerine yüz bir tane Kevser suresini okuyorsunuz ve üflüyorsunuz. yüz bir Kevser'i okuduktan sonra tuzu, avcunuzdaki tuzu mutfakta bir tavanın içine koyuyorsunuz. Tavanın nasıl olduğunun herhangi bir önemi yok.
Tavaya koyuyorsunuz. Tavada tuzu ateşte, yani tavada altında ateş var. Yavaş yavaş tuz ısınmaya başlıyor ve ısındıkça oraya buraya tuz tanecikleri atlayabilir. Dikkat edin, yüzünüze gözünüze gelmesin. E, bu zaten onun o an o kişinin kalbindeki e, aşkı simgeliyor. Ve işte hani diyorsunuz ya yansın tutuşsun. İşte o çatır çutur edip zaten çok şey yapıyorsa e, bilin ki o da sizi düşünüyor ve gerçekten kalbine bu değiyor yani. Hani hissediyor, öyle söyleyeyim. Ve aklına düşüyorsunuz ve inanın bana çok kısa bir, çok kısa bir zamanda bunun etkisini görmüş oluyorsunuz. Görmüş olacaksınız, öyle söyleyeyim en azından size. Umarım e, beğenmişsinizdir. Umarım, umarım herkesin duası kabul olur, etkili olur. Bunu paylaşmak istedim. Dediğim gibi bunu bir kitaptan almadım. E, bir kıymetli hoca arkadaşımın tavsiyesi ve benim de defalarca yaptığım, yaptırdığım bir dua. Oldukça basit. Deneyip yaparsanız ve güzel sonuçlar alırsanız çok mutlu olurum. İnşallah herkesin gönlündeki güzellikler gerçekleşir. Hepinizi seviyorum. Tavsiye edin, beğenin ve e, ne istiyorsanız yazabilirsiniz. Sizin için araştırmaya devam edeceğim. Hoşça kalın, iyi günler diliyorum.